Arkadaşlar herkese merhaba, günaydın. Bir pazar günü sabahından hepinize sevgiler, saygılar ve İstanbul tahminlerini vereceğiz. İstanbul'da yani önceki günlere göre daha az atlı bir program var ama güzel bir program var. Hemen ilk ayaktan başlıyorum. 8 numara Semboltay takıları çıkardıktan sonra etkili koşuyor. İyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Mehmet Kaya da kendi bilmiş. Bu da Kayaların atı. Erhan Ak da onlarla ortak galiba. 8 numara Semboltay ilk şanslı atım. 9 numara Yelkan'ım. Yani çok güzel bir orijini var. Kalite bir at. Bir arası var. Ama grup uygun. İyi koşabilir. 7 numara Rotasız. Yani son yarışına ölçü almıyorum. Bursa'daki son birinciliği çok iyiydi. Mesafe tutuyor. 3 numaralı Balbanu yine son yarışları fena olmayan bir at. İzmir'den geliyor. Muhittin Okta, Muharrem Okta bu aralar formda ters bir yarış yapabilir. Bir de bu 4 numaralı Eda yap diyorum. Bu atın da son iki yarışı kötü olsa da daha önce özellikle şu son üçüncülüğü güzel grupta iyi bir yarış yapabilir. 8, 9, 7, 3, 4. Yani burası zor bir yarış. Herkes bir at tutabilir. Değişik bir at gelebilir burada. Benim tercihlerim bunlar. 8, 9, 7, 3, 4. Dördüncü koşuya geldiğimizde burada da yarışın hızlı gitme ihtimali var gibi görünse de artık bir at birinin arkasına yatıyor. 800'den sonra yarış hızlanır diye düşünüyorum. Muhtemelen Umutlu kaçacak. Ulubatır onu takip edecek. Sülümbike de tahminim bunların arkasında 3-4 konumlanacaktır. Ağır kilolara alışık bir at Sülümbike. Bu sezon 3 yarış gördü. Son yarışında Gökhan Kocakaya en içe girdi. Bence biraz orada eksik sürdü yani Gökhan Kocakaya. Bu yarışı ben Sülümbike'nin kazanacağını düşünüyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Tolga Yıldız bu atı tanıyor. Tam mesafesinde koşuyor. Kilo dediğim gibi bu at için sorun olmayacak. Kaldırıyor yani. Ağır kilolarla daha önce kazandığı yarış var. Ben banko olarak öneriyorum 2 numara Sülümbike'yi. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise taylar birbirlerine denk görünüyor. 1 numara Disco Volante çok iyi kardeşleri var. Daha çok kaba kumda başarılı gibi görünseler hatta ilk yarışlarında ayırmazlar. Bir start çekmiş. İdmandaki aksiyonları hoşuma gitti. 2 numaralı Seko Baba yine fena görünmeyen bir tay. 3 numara Adelaide yani bir ay önce falan koşacaktı yani. Sürekli start gerisine mi çıktı? Bir şey mi oldu bilmiyorum ama hazır bir taya benziyor. 7 numaralı Twist and Shout da idmanda çok iyi görünüyordu. Gerçekten de aksiyonları falan çok iyi. <coughs> Pardon. Ve 6 numaralı Naturmort diyorum sürprizden. 1, 2, 3, 7, 6 sırasını sizlere tavsiye ediyorum.
6. koşuya geldiğimizde ise aslında burada 4 numara Lady Secret, yani son yarışına bir anlam veremedim. Rahat döndü virajı. Sanki o rahatlığıyla gelip yarışı kazanacak gibiydi ama devam ettiremedi sprintini. Diğer yarışla arası yakındı. Ondan mı etkilendi? Pist biraz nemliydi. Ondan mı etkilendi bilemedim ama bugün çok iyi koşar. Özellikle pisti kuru bulursa 4 numara Lady Secret <clears throat> affedersiniz, en şanslı at gibi görünüyor Halis Karataş'ta. 2 numaralı Secret Power son yarışta onu geçti. İyi bir yarış yapabilir. İlk kez çime çıkacak olan 3 numara Bella Amura. Bu at da iyi bir yarış yapabilir. Çimde nasıl koşacağı meçhul ama iyi bir ata benziyor. Ve 5 numara Anadolu Harikası da ilk yarışını çok rahat kazandı. Tayların ikinci yarışı zordur ama belli olmaz. Kaliteli bir at izlenimi verdi. İyi bir yarış yapabilir. 4, 2, 3, 5. 7. koşuya geldiğimizde ise 2 numaralı Arda Şah önde yalnız kalacak gibi görünüyor. Çok fazla rahatsız edecek at görmüyorum yani. Israrla onun temposunu bozacak at görmüyorum. O yüzden şans yaratabilir kendine. 1 numara Alihan zaman zaman sorunları nüksediyor çimde. O yüzden istediği yarışları yapamayabiliyor. Bugün büyük favori çıkabilir. 6 numara Ulan Batur son bütün yarışları hep grup 1. İlk defa A3 bir yarışa geliyor uzun zaman sonra. Bir de yani bu at bence uzuncu değil. Orta mesafelerde daha başarılı bir at. İyi bir yarış yapabilir Kocakaya'yla. Ve 7 numara Icebreaker her ne kadar grup sert görünse de çimde daha iyi bir at. Son yarışta sentetikte bile iyi koştu. İyi bir yarış yapabilir. Genç attır. Diğer atların sezonun yorgunluğunu yaşayabilirler. Çünkü çok sert mücadelelerle kapıştılar. Bundan faydalanıp sonlarda etkili bir sprintle bu yarışı kazanabilir. 2, 1, 6, 7 sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde süratli bir yarış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Shipildat, Golden Pass, hatta Line of Babylon, Persian Rose ve Doğu Prensi gibi atlar var. Hatta Kara Yaşar da var ama Kara Yaşar son yarışlarında 2-3 gitmeyi tercih ediyor. Bu kadar hızlı bir gidişatta takı değiştiren, eski takılarına dönen 3 numara Aliço Jockey'i Gökhan Kocakaya'yla her ne kadar kaba kumu daha iyi olsa da bu gidişatta şanslı görünüyor. Çünkü 3 yarış Ahmet Arslan'la gördü bu at. Kocakaya'yla bence ilk şansı hak ediyor. 7 numaralı Kara Yaşar, Mertcan Çelik'le Sentek'te kazandığı bir yarış vardı. Muhtemelen 2-3 gidecek. Düzlüğe doğru hamlesini yapacak. Bekleme de yapabiliyor bu at. İyi bir yarış bekliyorum 7 numara Kara Yaşar'dan. 8 numara World Fest gidişat avantajı çok iyi. Tam mesafesine koşuyor. 50 kilo.
Görkem Özçelik böyle içerilerden konumlanıp dönebilirse fazla yol gitmeden etkili bir yarış yapabilir. 8 numara World Fest ters bir netice alabilir. Bir de bu önde çok sert mücadele olması halinde sonlarda 5 numaralı Big Price da çok güçlü gelebilir. Mesafe eğer kısa gelmezse ki önde sert mücadele olursa sonlarda dediğim gibi sıkı gelebilir. 5 numaralı Big Price'dan da ters bir yarış bekliyorum. 52,5 kilo ile Vedat Abiş'le. 3, 7, 8, 5. 3, 7, 8, 5 arkadaşlar sizlere tavsiyem. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar ve bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.